Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. YKS'ye 5 ay kala konular yetişir mi? Şu an kaç net yapıyor olman lazım? Kalan sürede üniversite kazanılır mı gibi soruları kendine soruyorsan bu videoda bu sorularına cevap vermeye çalışacağım. İçeriye geçmeden önce eğer bu kanalla ilk defa karşılaşıyorsan kanala abone ol ve bu süreci birlikte yürütelim. Şu ana kadar belli bir çalışma temposu oturtmaya çalıştın, planını yaptın ve bu zamana kadar belli bir emek verdin. Buna rağmen kafanda soru işaretleri olması çok normal. Çünkü kendi geleceğini ilgilendiren bir sınava gireceksin ve bu da insanda belli düzeyde kaygıya yol açabilir. Sadece sende değil tüm rakiplerinde bu düşünceler mevcut. Önemli olan bu düşüncelerle nasıl baş edeceğini bilmek ve kaygı seviyeni normal düzeyde tutmak. Peki 5 ayda sınav kazanılır mı diyorsan bunun aslında tam olarak bir cevabı yok. Çünkü bu soruların cevabı kişiden kişiye değişir. Belki bu zamana kadar çalıştın ya da şu anda yeni başlamayı düşünüyorsun. Bu iki durumdan hangisini yaşıyorsan cevap buna göre bile değişiyor. Yine hangi seviyede olduğunuzda bu soruya farklı cevaplar getirir. Çalışmaya yeni başlayacak olsan bile aslında iyi bir temele sahipsen senden önce başlayıp temeli iyi olmayan birine göre avantajlı olabilirsin mesela. Yani işin özü 5 ay içinde konular yetişir mi, istediğin üniversiteyi kazanır mısın? Bunu ancak yaşayarak öğrenebilirsin. Sen kalan sürede elinden gelen çabayı göster, ondan sonra sorunun cevabı ortaya çıkacak zaten. Şimdiden bunları düşünerek kaygılanmak sana zarar verir. Zaten bu soruya soranlara ben karşılık olarak şu soruyu soruyorum. Yetişmez dersem çalışmayı bırakacak mısın? Bu senin sınava son girişin mi yoksa kazanamazsan seneye tekrar sınava girecek misin? Şimdi aynı soruları sana da soruyorum. Eğer cevabın evet sınava son girişim bir daha girmemse zaten şu anda çalışmanın çok anlamı yok. Çünkü demek ki bir üniversite hayalin yok. Ama eğer üniversite hayalim var olmazsa seneye tekrar tabii ki gireceğim diyorsan bu durumda da çalışmayı bırakman mantıksız. Bir üniversite hayalin varsa bunu kovalayacaksın. 5 ayda yetişmez deyip çalışmayı bırakırsan bu nasıl bir kovalamak olur peki? Senden koşarak uzaklaşan birini durarak yakalayabilir misin? 5 ay boyunca nerede eksiğin varsa kapatmaya çalış. Hiç temelin yoksa temelden al ve ilerle. Şunu unutma ki her attığın adım seni yukarıya taşıyacak ve sen 5 ay sonra aynı yerde olmayacaksın. Gerekirse 5 ayda 5 konu bitir ama yeter ki vazgeçme. Kötü senaryoyu konuşursak diyelim ki sınava girdin çıktın istediğin sonuç gelmedi. Bu durumda çalıştığın dersler konular boşa mı gitmiş olacak yoksa 5 aylık bir ilerleme kaydettiğin için seneye sınava girerken sana avantaj mı sağlayacak? Olaya her zaman bu açıdan bak. Cebine ne kadar fazla bilgi koyarsan işlerin de o kadar kolaylaşır. Bu zamana kadar az çalıştın, hiç çalışmadın, çok fazla konu eksiğin var fark etmez. Bu konu eksiklerini şimdiden kapatmaya başla. Gerekirse son güne kadar konu çalış. Dediğim gibi bunlar senin çok işine yarayacak. Peki bir analiz yaparsak 5 ay içinde konular yetişir mi? Bir de bunu konuşalım. Bunu belirlemek aslında çok kolay. Bir hafta boyunca 4-5 tane deneme çöz ve buradaki doğru yanlışlarını say. Daha sonra yanlış yaptığın sorular hangi konulardan bunun tespitini yap. Eksik olduğun tüm konuları bir kağıda ders ders ayırarak yaz. Hangi konuları hallettin, hangi konulara hiç başlamadın bunları da ayrı bir kağıda yazabilirsin. Böylece 5 ay boyunca kaç tane konu çalışman gerekiyor bu karşına çıkar. Tabii eksik olduğun konuları belirlerken kendine karşı dürüst olmanda fayda var. İçine sinmeyen bir konu varsa bunu hallettim deyip geçme kesinlikle.
Yol yakınken tüm konuları en iyi şekilde öğrenmeye çalış. Çünkü 5 ay kısa bir süre değil, çok şeyi değiştirebilirsin. Eksik konuları belirledikten sonra da bunları haftalık planlar halinde böl. Örneğin Türkçe'de bu hafta cümlede anlam, haftaya sözcükte anlam, sonraki hafta dil bilgisi gibi her ders için bir planlama yap. Bu sayede sınav gününe kadar kaç konuyu programına yerleştirebiliyorsun, günlük kaç saat çalışırsan kaç tane konu yetişir, hepsi bir bir gözünün önüne gelecek. Aslında kendine sorduğun soruların cevabı yine kendinde saklı. Yani dışarıdan birisinin 5 ayda yetişir ya da yetişmez demesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Yetişmez denildiğinde moral bozarsan, yetişir denildiğinde de hiçbir arka planı olmadan gevşersen ve sıkı çalışmazsan kendine ihanet edersin. Bu yüzden otur masanın başına, dediklerimi yap ve 5 ayda yetişiyor mu, ne kadarı yetişiyor kendin gör. Bunları gördükten sonra da planına göre konu çalışmalarına başla. Tabii tek başına konu çalışması çok yeterli değil. Her konu bitiminden sonra mutlaka o konuyla ilgili olabildiğince fazla soru çözmeye çalış. Bu sayede hem pratiğin artar hem de konuyu tam öğrenmiş misin görmüş olursun. Eğer konuyu tam öğrenmediysen buna çalıştım deyip diğer konuya geçme. Gerekirse 2 hafta, 3 hafta aynı konuya çalış ama tam anlamıyla öğren. Yoksa bağlantıyı kaçırırsan ilerleyen konularda bocalarsın. Konuların çoğunluğu hallolmaya başladıkça deneme çözme aşamasına geleceksin. Her hafta en az bir tane deneme çözerek kendi durumunu görmeye çalış. Her denemeden sonra analizlerini yap ve eksiklerini tekrar tekrar gör. Unutma, denemelerde yaptığın doğrular değil yanlışlar seni yukarıya taşır. O yanlışlar aslında senin yol göstericin. Çünkü nereye çalışacağını bu sayede görmüş oluyorsun. Deneme çözerken süre tutmaya da özen göster. Çünkü hızlı olmak da önemli. İlk denemelerde acele etme. Verilen sürede kaç tane soru çözebiliyorsun gör öncelikle. Ardından bunu geliştirmeye çalış. Zaten soru çözdükçe, pratiğin arttıkça hızlanacaksın. İlk denemelerde yavaş olabilirsin. Çok yanlışın çıkabilir. Bunlar çok normal. Kesinlikle moral bozma ve devam et. Bir süre sonra gelişmeye başladığını zaten kendin göreceksin. Bu zamana kadar neleri yaptın, neleri eksik bıraktın hepsini bir kenara bırak ve son 5 ay için yola çıkmaya hazırlan. Sıfırdan başlıyor olsan bile derin bir nefes alıp gaza basmanın vakti geldi. 5 ayda kendin için çok fazla şeyi değiştirebilirsin. Yeter ki hayaline sıkı sıkı tutun ve onu yakalamak için elinden geleni yap. Ben sana sonuna kadar inanıyorum. Sen de artık düşünmeyi bırak ve kendine inanarak bu yola çık. Beni dinlediğin için teşekkürler. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiysen bir like atarsan sevinirim. Tekrar görüşünceye kadar kendine iyi bak.